Ne sevdalar yaşadım. Hepsi durur içimde. Bir yanımda boşluk, bir yanımda yıkım var. Kalburüstü duygular alelade hüzünlere karışır. Ayrılığa küsen de gönlüm, yalnızlıkta barışır. Kayıplarım büyük, acılarım tarifsiz. Sözün gitti, yüzün gitti, hüzün gitti, ben kaldım. Yeni başlangıçlar, yeni ümitler derken baş başa kaldım kendimle. Rüzgar gibi günlerim, buz gibi saatlerin içinde, güneş yanığı tenimde. İzi kaldı sevdanın. Kendi çoktan kayboldu, sözü kaldı sevdanın. Kırık dökük cümlelerle, düzensiz şiirlerde yenik düştüm her şeye. Kavgalıyım hayatla. Geçim gitti, biçim gitti, içim gitti, ben kaldım. Düşkünüm şimdilerde, düştüğüm yerlerdeyim. Olduğun yerde yokum, olmadığın her yerdeyim. Kaç kez istedim ölmeyi, kaç kez düşürdüm hayatı elimden. Yalnız şehirlerde zamanın zehrini içtim. Aşk ilacının yan etkisiydi ayrılık. Öldürmeyen ama ölümüne zulmeden. Gel gülüm şimdi, gel de al bu hayatı elimden. Ne yapsam sığamıyorum sensiz. Bana bir güç veren. Canım çıktı çıkacak. Derinde durur sızım. Sor kime sorarsan. Nereden baksan yalnızım. Zulüm gitti, gülüm gitti, ölüm gitti, ben kaldım.